Kanalımda bugün sizlerle hazırlaması oldukça kolay çıtır çıtır soğan turşusu tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması detaylı şekilde yazmakta. iki adet soğanımızın kabuğunu soyuyoruz, dilim dilim doğruyoruz. Sonrasında bir kavanozun içerisine bastırıyoruz. Üzerine yarım su bardağı sirke, dört beş top karabiber, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz ve kavanoz dolana kadar da içme suyunu ekliyoruz. Kavanozun kapağını sıkıca kapatıyoruz, çalkalıyoruz ve bir gün bekletiyoruz. Eğer sıcak su kullanırsanız da yedi sekiz saatte daha kısa sürede hazır olacaktır. Ben normal oda sıcaklığındaki içme suyunu kullandım ve bir gün beklettikten sonra çok lezzetli çıtır çıtır bir soğan turşusu elde ettim. Bunu salatalarınızda, hamburgerlerinizde kullanabilirsiniz. Ayrıca bir doğrayıcı yardımıyla daha ince de kesebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.